Türkiye üçüncü Dünya Savaşı'nın göbeğinde mi? Kehanetler ne diyor? Nostradamus beş yüz yıl önce yaşadı ama kehanetleri hala tartışılıyor. Çünkü birçok olayı önceden yazdığı iddia ediliyor. Büyük Londra yangını, Napolyon, Hitler ve on bir Eylül bunlardan sadece bazıları. Ama en çok konuşulan kehaneti, üçüncü Dünya Savaşı ile ilgili Kuzey Yarımküre'de başlayacak diyor ve göğü karartacak büyük bir yangından bahsediyor. Başka bir satırda ise yedi ay süren bir ateş iki büyük lideri yutacak ifadesi geçiyor. Araştırmacılar bu dörtlüklerin tarihsel bir çatışmayı tarif ettiğini savunuyor. Hatta bazı yorumlara göre bu savaşın merkezi Orta Doğu ve Türkiye olabilir. Çünkü bir başka satırda Hilal topraklarında ateş yeniden doğacak deniyor. Bu sadece bir tesadüf mü yoksa yüzlerce yıl öncesinden yazılmış bir senaryo mu?